Hakkında her şey.
Mert Demir, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde dünyaya geldi. Hem müzisyen hem de söz yazarı olan Demir, pop, bedroom pop, R and B ve arabesk gibi farklı müzik türlerinde eserler veren ve geniş kitlelerce tanınan bir sanatçıdır. Sahne performansları ve müzikal çeşitliliğiyle dikkat çeken Demir, gitar, elektro gitar, bas, bas, piyano, klavye ve D J mikseri gibi çeşitli enstrümanları ustalıkla çalmaktadır. Erken dönem ve müzik tutkusu. İstanbul'da doğup büyüyen Demir, çocuk yaşlardan itibaren müziğe olan ilgisiyle öne çıktı. Lise eğitimini tamamladıktan sonra yurt dışına gitmeyi planlarken müzik kariyerine yönelme kararı aldı. O Ses Türkiye ve profesyonel kariyer iki bin on birde O Ses Türkiye yarışmasına katılan Demir, bu platformda dikkat çekti ve müzik yolculuğuna resmen adım attı. Gökhan Özoğuz'un takımında yer alarak yarışmada ilerleyen Demir, aynı dönemde Fade Out Studio'da çalışmaya başladı. Yarışma sonrası müzik kariyerine odaklanan Demir, iki bin on yedide Fade Out Müzik ile anlaşarak profesyonel bir çıkış yakaladı. Albümler ve tekliler. iki bin on dokuzda Bak Kollarım Burada adlı ilk albümünü yayınlayan Demir, albümünde öne çıkan parçalarla dinleyicilerin ilgisini çekti. Sonraki yıllarda çıkardığı birçok tekli ve E P ile müzikal çeşitliliğini sergilemeye devam etti. Özellikle Kimim Lan Ben adlı ikinci albümü ve Antidepresan gibi şarkıları büyük beğeni topladı. Sanatı ve çalışmaları. Mert Demir, müzikal tarzını popüler müzikle birleştirerek kendine özgü bir tarz oluşturdu. Söz yazarlığı, beste yapma, prodüktörlük ve düzenleme gibi alanlarda da aktif olan Demir, seslendirdiği parçaların büyük çoğunluğunun söz, müzik ve düzenlemesini kendisi yapmaktadır. Ayrıca dijital platformlarda canlı performanslarını ve coverlarını da yayınlamaktadır. Özellikle Melike Şahin ve Mabel Matiz gibi sanatçılarla yaptığı düetler ve işbirlikleriyle de adından söz ettirmektedir.
Hakkında her şey.